Survivor'da yeni bir dönem başlıyor. O da Ayşe dönemi. Bakın artık Survivor'da neler yaşanacak. Mavi takımın ve tüm Survivor'ın dengeleri nasıl sadece Ayşe ile değişebildi? Almeda'nın Ayşe kıskançlığı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence Almeda mı yoksa Ayşe mi daha başarılı? Ve sence bu ikiliden hangisi şampiyon olabilir? Düşünceni muhakkak nedeniyle birlikte yorumlarda yazmayı unutma. Bildiğimiz gibi Survivor'da Ayşe çok uzun bir sakatlık sürecinden sonra toparladı ve oyuna geldi. Ve bu oyunda 3'te 3 yaptı. Açıkçası bu oyunun kazanılmasındaki tek ama tek neferlerden birisi ve en kuvvetlisi Ayşe. Çünkü kadınlar bu sefer çok başarılıydı. Fakat Almeda neredeyse hiç oyun kazanamadı ve hiçbir varlık gösteremedi. Böyle olunca da 40 gündür sürekli olarak Best of'ların vazgeçilmez ismi, tek ismi olan Almeda bugün Best of'a bile çıkamadı. Ve Ayşe çıktığı tüm oyunları efsanevi bir şekilde kazanarak 3'te 3 yaptı. Şimdi gelelim Ayşe'nin oyuna dönmesi nasıl tüm Survivor'ı değiştirebilir? Öncelikli olarak Ayşe sakat olduğu için yerine Dilşah, Sevgi, Tuğba ya da Pınar oynaması gerekiyordu. Fakat bu isimler gerçekten çok kötü. O kadar kötüler ki performans olarak sonları çekiyorlar. Dilşah ne kadar iyi başlasa da şu an göze batmasa da performansı çok kötü. Bu yüzden bunlar kesinlikle Ayşe'nin alternatifi olamazlar. Bugüne kadar kazanılan her sayı tamamen Almeda'ya yazar. Çünkü kız 4'te 0 bir şekilde, eksiksiz bir şekilde kazanıyor. Almeda 4 puan getiriyor. Diğer 4 tane kadın 4 puanı çoğu zaman getiremiyorlardı bile. Bu yüzden Almeda takımda oldukça fazla yükseldi. Bu yüzden artık gerçekten o ne derse o oluyordu. Fakat her şey değişti. Artık Ayşe var. Ayşe bugün gelişiyle birlikte masaya yumruğunu vurdu ve ben de buradayım dedi. Ve artık Almeda istediği kadar rahat at koşturamayacak. Mesela bakın beni kızdırmayın oynamam diyordu. Ve gerçekten oynamasalar takım kaybederdi. Fakat artık Ayşe var. Oynamam derse hadi git diyecekler ve Ayşe oynayacak. Karşı takımda da artık Pınar'la ya da Tuğba ile oynamak yerine Ayşe ile oynamak zorunda kalacaklar.
Ve bu yüzden mavi takım daha da güçlendi. Ve tekel olmuş Almeda, istediğimi yaparım diyen Almeda artık eski gücü elinden gitti. Ben olmazsam bu takım olmaz. Artık böyle bir durum yok. Bu yüzden Almeda'da yavaş yavaş bir Ayşe kıskançlığı da başlayacaktır. Ve bu çok uzun yerlere giderek belki kavgalara bile dönüşecek. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.